Her türlü oyunun herkese merhaba arkadaşlar, ben Arif. Bugün Serious Sam 2 13. bölümüne <laughs> hoş geldiniz. Başlayalım direkt. Kötü gibi.
Klirovsky is getting away. Follow his trail. I'm sure we can track him down.
He. Hoş lan. Git. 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 Heh, parçaladık. Başka gelen. Çok büyük ya. Bunlar kırılıyor mu oğlum? Siktir, boşuna mermi harcamak. Var bu oyunda harcanan mermilerin hatta hesabı yok ya. Sağlam geçirdi. Çift elim nerede benim? Çift elli. Bunları biliyorsunuzdur. Belli bir bölüm geldiydi bunlar. Bir iki tane. Kendini öldürdü. Şu arkadaşlar kendini de öldürebiliyor yani. Başka kişileri de öldürebiliyor. Ama görürsünüz birazdan zaten. Birisi kesin birbirini öldürür. Bir saniye. Şöyle. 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 Git. Al bakalım sen bunu. Benden hediye olsun sana. Sağlam geçiriyor bunlar ha. Ne anasını. Bekleyin mi beyler, ben sesime bakıp geleyim. Bir saniye. Bir saniye. Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Kusura bakmayın, bakmak zorunda kaldım da. Kaç video çektiydim. Onların sesi de azdı, böyle çok azdı. Bunun iyi. Bunun güzel. İyi. Devam etsin böyle. Az kaldı zaten oyunun bitmesine. Az şey kaldı da. Bunlardan uçabiliyor muyduk biz? Ya canımız gider ya uçarız. Cık, uçamıyormuşuz. İçinde ateş var. Oo, FPS düştü bir anda. Oo, dur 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 dur. Ne oluyor?
There's a large skull at the end of the canyon. Klirovsky went in there. Follow him.
Benim kanas var mı? Ulan. Şunu al. Dur, şuradan da geldi birisi. Şunu al, şunu öldür. Tam önüme doğdu. Lan her yerden geliyor. Bu ne? Lan hiç can bırakmadılar ya lan.
Böyle yaparsak. Buna lan. Oy. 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 Öldük ya. Öldük. Kurtuluş yok.
There's a large skull at the end of the Kirovsky went in there.
Aha, nereden başlattı? Ağzını kırdım. Ağzını kırdım onu. Tarımalı yol. Nereden geliyorsunuz bu kardeşim be ya? Nasıl ateş ediyorlar hiç acımadan. Basıyorum sağ tuşa, niye el bombası atmıyor diyorum. Salaklığa bak. El bomba bitmiş. Ne olacak burada? Ha doğru şeydi değil mi burada? Taş çıkıyordu şurada. Hazırlan. Ateş. Onlarda da aynı roketten var. Bunda da. Ateşli işiniz var. Ulan. Ulan. Bittiniz mi? Sizi arkamı dönerek öldüreceğim diyeceğim de. Bombam yok. Yoksa öldürürdüm. Bitin artık be ya. Çıkmış o kapı gir. Canavarın ağzına giriyoruz.
This cave shakes like crazy. Leave as soon as you can.
Al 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 al. Pompala abi, pompala pompala. Çok iyi. Birazcık da can gelse çok iyi olacak. Oo. O seksiyle o nasıldı lan? Öyle bir şeydi ama. Aklımda değil bak.
Bunu niye yapıyorsunuz derseniz ben de bilmem. Lan git. Sıçtık. Sıçtık.
This cave shakes like crazy.
İyi bari burada başlattı.
Leave as soon as you can.
Those rocks can shake, but I won't quake.
Uuu can kaç oldu bakın. Aha Allah belasını versin o. Lan. Lan git Allah aşkına git. Bunlar sıkıyordu mesela değil mi? Bir tane buna. Bir tane buna. Bir tane buna. Bir tane buna. Bir tane de oradakine. Başka. Bir tane de buna. Başka. Başka. Al çiftliği. Yürü. Vur bir tane. Alak mı onu, gidelim mi onu? Gene ölmeyek. Oh çok zor bura. Oh shit. Sen ne atıyorsun? Oo yakalıyor beni bunlar. 5. Bunu patlatamıyoruz. Öldürdüm. Bir tane belim kaşındı. Ulan. Ne anasını. Al bunu da. Kusura bakma beyler. Arada böyle unutuyorum konuşmayı. Hı. Ses gitti bende. Benim kulaklık bozuktu. Doğru, tamam. Sıkıntı yok. Ya kulaklığın girişinde bir sıkıntım var da.
Lan nerede atıyor bu topları? İçeyim şunu, durun bir. Allah. Yürü gidelim, bu çok güzel bu. Bunu bileyim. Evet. Burada bitiyor. Bölüm burada bitsin mi? Acaba? Bir süremize bakalım, şuraya animasyon geçsin. Evet. Ben bir süreme bakayım, eğer şeyse yani 10 dakikanın üzerindeyse bırakacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.